Ay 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 ay. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gastronomi Festivali'nin törenine Başkan Atay ve eşi Güneş Atay ile birlikte Slow Food Türkiye kurucu lideri Nedim Atilla, Ege Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı Serdar Çelenk, Yaşar Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Seda Genç, siyasi partilerin yöneticileri, temsilcileri, Efeler Belediyesi'nin meclis üyeleri, birim müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek odalarının temsilcileri ile muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hem de sarmasını. Bravo. Harika, harika. Tebrikler. Evet Seda Hocam. Çocuk
Bu kültürel bilginin aktarımıyla ilgili sıkıntılar olduğunu görüyoruz.
Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, ikincisi düzenlenen Efeler Gastronomi Festivali'nin açılışı dolayısıyla Başkan Atay'a telgraf gönderdi. Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, festivalin açılışında yaptığı konuşmada Efeler Gastronomi Festivali'nin hem ilçede hem de bölgede yetiştirilen ürünlerin tanıtımı ve yaygınlaştırılması için büyük öneme sahip olduğunu söyledi.
Gelişime katkı olan bir festival bu. Ama bizde bir farklılığı daha var. O farklılığı da şu. Biz toprağa ektik. Topraktan enginarlar, şevketi bostanlar hepsi üretildi. Topluyoruz şimdi onları, hasat yapıyoruz. Fabrika kurduk. O fabrikada yalnız kadınlarımız çalışıyor. Yalnız kadınlarımız. O fabrikada onlar mamul hale geliyor, konserve haline geliyor. O doğal gıdanın toplumla en ucuz şekilde buluşmasını sağlıyoruz Efe Bakkalımızda. Bu böyle büyük bir proje. Bu projeye destek olduğunuz için, her zaman yanımda olduğunuz için Efelerli halkıma, kadınlarımıza çok ama çok teşekkür ederim.
Açılışta konuşan isimlerden bir diğeri de Slow Food kurucu Türkiye lideri Nedim Atilla'ydı. Fast food beslenme kültürüne karşı dünyada trend olan Slow Food'un kurucu lideri Atilla konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
böyle coşkulu, böyle güzel bir ortamda bulunmanın keyfi içindeyiz. Toplumun tüm kesimlerini, Efeler halkının hepsini kucaklayacak bir festival olma yolunda ilerliyor. Şimdi şu standları gezin, konuklarımızı görün, emin olun.
Festivale konuşmacı olarak katılan Yaşar Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Seda Genç yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Görüyoruz. Yani ne yapmanız gerekiyor? Lütfen bu bildiğiniz otları, tanıdığınız otları ve pişirme tekniklerinizi kızlarınıza, gelinlerinize, torunlarınıza öğretin.
Konuşmaların ardından Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, festivalin açılış törenine katılanlarla birlikte kırmızı kurdeleyi keserek üç gün boyunca sürecek dev şöleni başlattı.
İzin ver, ben başkan çağırmış diyeceğim, ben gidiyorum derim o kadar.
Jülyeni mülyeni de bilirsiniz sen.